Yoruyor, dikkat edin ha.
Spike B'de.
Önünüzde. Sağ.
Ay.
Ya
Gelmiyor bu arada. <laughs> Ya.
Oradaydılar da. TP'ye girdi. Yaşlar yaşlar. Paramız yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Herkes bir olur. Bir açlayayım işte. Ya atıyorsun bu ya.
Ay ay. Yalan yalan.
Git. Dayı. Oğlum sen niye bıçak yürüyorsun lan?
Spike A'da
Reis orada. Nice.
Uf.
O da burada bak. Benim
Şöyle ya.
Var mı? Şimdi bir de bunu alır klip atar bekle.
Son 10 saniye.
Aynen aynen arkam var. Spike ben neymiş? Spike kurulunca oyun kazanıyormuşuz. Veya ne bileyim. Ya bunları.
Koru beni burada.
Düştü.
Şerefsiz. <laughs>